Bünyamin Gezer ve Tarık Üstün'le e, konuşacağız. Maçın görüntüleri de ekrana gelecek. E, transferi de konuşacağız. Duran toptan gol yiyerek başladı aslında e, Galatasaray.
Evet.
İlhan Palut çok fazla enstrümanı var hücumda demişti. Onunla bir başlayalım. Maçı yorumlayalım kısaca.
Olur.
kırk iki maçta kırk gol mü duran
Yine maça döneriz.
kırk maçta kırk iki gol hocam.
topta? kırk maçta kırk iki gol.
Evet. Hatta hocam grafiğini yaptık. Getirelim istersen duran top organizasyonu ile ilgili.
Götür. Yani o önemli.
Opta'nın verilerinden e, beIN'de de vardı bu. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üçte duran top golü on sekiz. yetmiş yedi golün on sekizi duran toptan yüzde yirmi üç. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dörtte yüzde yirmi dokuzu duran toptan gelmiş. Geçen sezon seksen dokuz golün otuz sekizi duran toptan gelmiş. Ve onu serbest vuruştan, on iki penaltı yüzde kırk üç. on ikide korner hocam. Kornerden on iki ve serbest vuruştan on gol. yirmi iki golü atmış serbest vuruş ve kornerden. Direkt frikik olarak az.
Yüzde, yüzde kırk üç mü son senede?
Evet, son sene yüzde kırk üç.
Çok önemli rakam tabii ki. Bir takımın en kuvvetli, tabii yani bir, bir takımın en kuvvetli, en dominant olduğu yer ve hoca da biliyor bunu.
Gollerin yarısı neredeyse.
Rakip takımın hocası da biliyor. Rakip e, takımın hocaları da biliyor. Önlem alamıyorsun. Çünkü iyi kesenin varsa, iyi de vuranın varsa, e, iyi de savunamıyorsan ki Türkiye Süper Ligi'nin en temel özelliklerinden bir tanesi iyi savunma yapamıyoruz. Ne yazık ki. Dolayısıyla bu duran toplarda özellikle Galatasaray ve Fenerbahçe'de ve özellikle Galatasaray'da diyelim yani bu rakamları da gördükten sonra rakibin planını bozan goller oluyor, öyle değil mi? Yani yüzde kırk üç golden bahsediyoruz. yüzde kırk üçe yakın gol atılmış. yüzde yirmi dokuz, yüzde yirmi üç bunlar çok önemli rakamlar. Dolayısıyla hani duran topları bir hiç sayan bir, bir, bir de kitle var bir taraftan da. Oysa ki duran toplar rakibin planını tamamen alt üst ediyor hocam. Kötü oynuyorsun. Bir duran toptan iyi kesenim var ki ben bugün paylaştım. Yine Sergen Hoca'yı çok an, anıyorum ben yani programlarda. Ya kornerden asist mi olur kardeşim diyor hoca. Aslında ben de katılıyorum. Ama mesela bugün birinci golde, şu golde bu asist mi değil mi sizce?
Bence asist. Hocam şu ortayı ne Szymański'den gördük, ne Talisca'dan gördük Fenerbahçe'de.
Yapamıyorlar. Bir dönem Alex yapıyordu.
Avrupa eşleşmesinde, ligde de şu ana kadar bu sezon gördük mü? Ön direği geçen top atamadı Fenerbahçe'de Szymański ve Talisca.
Aynen öyle, doğru. Yani iyi kesenim var, iyi de vuranım var. Yani oraya giden oyuncu ben vuracağım diye gidiyor. Abdülkerim de vuracağım diye gidiyor. Sanchez, e, Davinson Sanchez de vuracağım diye gidiyor. Osimhen de vuracağım diye gidiyor. Oynadığı zaman Icardi de vuracağım diye gidiyor. Dolayısıyla iyi kesilen bir topta da rakibin planını alt üst ediyorsun bir taraftan yani. Golü buluyorsun. Rakibin dengesini bozuyorsun tabii ki. Bunu önlem bir şekilde anlamıyor.
Tam ekran verebiliriz.
Ne yazık
Hocamın yorumunu da alalım. İlhan Palut dedi ki orada adam adama savunmada yanındaki oyuncu değil arkadan gelen oyuncunun yükselmesi gerekiyordu. Bunu yapamadık.
Yapamıyorsun ya. Orada bir de şeyde gözükmüyor. Samet kendi takım arkadaşını çekiyor.
Burada değil de diğer e, pozisyonda olabilir. Verdik bunu. Teşekkür ederiz Kaan.
Yani
Normalinden oynatabilirsek.
ya şimdi güzel özetlediniz. Yani çok iyi bir kesen var abi. Bak bu orta. Şimdi öyle bir yere gidiyor ki kalecinin çıkacağı yeri bir kere çıkamazsın oraya.
Bak burası. Biraz geri gelebilir misin?
Oraya çıkamazsın.
Evet.
Kaleciyi bir kere bypass ediyor Sara. Tam altı pasın üzeri. Burada da dokunduğun zaman zaten gol yapma olasılığı çok yüksek.
Diğer açı.
E, uzun boylu oyuncularım var. E, geriden geliyorlar. Savunması çok zor. İnanıyorum ki bu hafta İlhan Hoca belki antrenmanların büyük bölümünü de bu çalışmaya ayırmıştır. Ama yapamıyorsun işte. Kilidi açıyor. Kilidi açtıktan sonrası da kolay. Bugün Rizespor esasında iyi futbol oynadı yani.
Çok kötü oynamadı, doğru söylüyorsun.
Kötü oynamadı. İyi işler yaptılar. İyi savundular. Fazla pozisyon vermemeye çalıştılar özellikle sıfır sıfır iken. Ama bir gol açıyor. Kilidi açtıktan sonra da Galatasaray'ı tutması zor oluyor. Yani oyuna baktığın zaman bugün iyi mi oynadı Galatasaray? Çok iyi oynamadı. Ama bakıyorsun skora üç bir. Zorladığı bir an var mı? Hani böyle ya maç berabere bitecek mi diye hissettiğim bir an var mı? Yok.
Bir an var hocam şöyle, maç iki bir iken özellikle Icardi'nin girdikten sonraki bölümle bir on dakikalık kısım arasında acaba mı dedirtti Rizespor ama ne olursa olsun bir kere Türkiye Süper Ligi'ni ikiye ayırmak, daha doğrusu Galatasaray'ın ve Fenerbahçe'nin bu kadar kadro kalitesiyle beraber iki taraflı düşünmek lazım, iki organizasyonu. Bunu her zaman söylüyoruz zaten. Türkiye Süper Ligi çok ayrı, Şampiyonlar Ligi ya da Avrupa Ligi ya da Avrupa'daki maçlar çok çok ayrı. Türkiye Süper Ligi'nde arkadaşlar ben her zaman söylüyorum. Çok rahat hangi formasyonla oynarsan oyna. Sahada iki tane santrafor da olsa, üç tane santrafor da olsa, üçlü de oynasan, beşli de oynasan bu kadro kalitesiyle bir kere zaten geçiyorsun rakiplerini. Ki hocanın dediğine katılıyorum. Rizespor çok kötü oynamamasına rağmen daha nasıl dirençli oynayabilir? Ama öyle bir an geliyor ki rakibin bir duran top, işte duran top küçümseyenlere söylüyorum buradan, bir sıfır öne geçiyorsun. Sonra bir ekstra oyuncu çıkıyor ki hoca üstünde durdu bunu Okan Hoca. Stoperimizi de yolladık dedi. Ya Türkiye'de de ayağını en iyi kullanan stoperlerden bir tanesi Abdülkerim gidiyor.
Ha.
Kevin De Bruyne ortası yapıyor. E o da gol oluyor. Orada orada nasıl
Osimhen'in golü.
Evet.
savunulduğunu da göstereceğiz.
Bugün V T R'de
E, en sonunda da maç iki bir. Hani hocanın dediği acaba iki iki olur mu diye çok baktık dediği pozisyonlardan bir tanesi. Ya maç bitiyor artık. Uzaklaştıramıyorsun. Bu sefer önde baskıyla yakalanıyorsun. Yani Türkiye Süper Ligi bir duran top gollerinin olduğu bir lig. Bir de bireysel hataların çok çok fazla olduğu bir lig. Bunu Artık yani söyleye söyleye yorulduk artık yani.
Çok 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 çok.
Çok bireysel hatalar var. İyi savunamıyoruz. Duran toplardan çok gol oluyor. E daha ne olacak diyeceksin. Zaten akan oyunda da iyi oynadığı zaman Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzonspor falan zaten çok büyük fark atıyorlar. Dolayısıyla kötü oynadığı bir maçta bile bir duran top, bir stoperin ekstra işi, bir tane de önde baskıyla işi bitiriyorsun. Üç tane hareketle işi bitiriyorsun.
Orada işte hocam senin söylediğin on dakika dışında Bünyamin Hoca yüzde yüz haklı.
Ama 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 şunu söyleyeyim.
Hiçbir zaman kaybetmem bu maçı havasında veriyor Galatasaray.
Ama şunu da söyleyeyim, çok fazla pozitif pozitif düşünmemek gerekir.
Veriyor.
Şampiyonlar Ligi'nde çok sert bir e, sürece giriyor bence Galatasaray takımı.
Kura çekti. Orada fikstür bence, ne diyorsunuz fikstüre? Ben sonra söyleyeyim fikrimi.
Sen söyle fikrini de önemli değil yani takım olarak.
Bence fikstür Galatasaray'ın avantajına olabilir. Bodo, Union Saint-Gilloise maçları altı puan düşün.
Abi
Frankfurt'ta iyi başlarsan Liverpool maçını bir kenara bırakıyorum.
Şimdi çok kolay altı puan.
Yani Atletico Madrid ve City'ye gelene kadar topladığın puanlarla orada da Manchester City'nin durumu kritik olmaz. Garantilemiş olur vesaire. O maçın durumu anlık ve
Şimdi
yedeklerle
günlük olarak değişir
ama şimdi iki
oynayabilir diyorsun, son
efendim.
türlü iki
maça gelir.
Evet.
türlü bakıyoruz. Hocam müsaade eder misin? Ya da istiyorsan sen gir.
Tabii canım ya. Yok yok yok.
Şimdi iki türlü düşünmek lazım. Bir senin dediğin gibi üç üç yazıyorsun. Çok kolay bir şekilde.
Evet.
E ama geçen seneye dön. Riga'yı yenemiyorsun. Eyüpspor karşısında bir sıkıntı yaşıyorsun. E, Young Boys'a eleniyorsun. Dolayısıyla kolay gördüğün maçlarda bile zorlanabilirsin şöyle bir oyun oynarsan.
Tabii.
En büyük tehlike o. Oysa ki Galatasaray takımı güçlü rakipler karşısında daha iyi oynadı değil mi geçen sezon itibariyle Şampiyonlar Ligi'nde? Yani Bayern Münih maçı olsun, Manchester United maçı olsun.
Evet.
Ama yani o kadar kolay yazabilir miyiz arkadaşlar? City'ye üç puan yazabilir miyiz? Liverpool'a üç puan yazabilir miyiz? Atletico Madrid'e üç puan yazabilir miyiz? Hadi onları geçtim. Diyelim onlara yazmadık hiçbir şey. Benim gibi kötümser düşünün. E Bodo'yla, Bodo'ya yazabilir misin? Geçen sezonun flash takımlarından bir tanesi. Zor oyunu bozar diye bir şey vardır ya. E tam da zor oynayan bir ekipten bahsediyoruz yani Bodo takımı. Saint-Gilloise takımı. Yani bunlar zor oynayarak rakibin dengesini bozan takımlar. Dolayısıyla iki türlü düşünmek lazım. O yüzden diyorum ben haftalardır. Tek tek düşünecek artık Galatasaray Şampiyonlar Ligi'ni. Hele bugünkü gibi oynarsa ben ya yirmi dört konusunda bir şey demiyorum ama
Ligi geçiyorsun. Bak bu ligi bir şekilde atlatıyor. Osimhen çıkıyor, mücadele ediyor, koşuyor, oraya gidiyor, buraya gidiyor. Bir şekilde hallediyorsun. Bak bugün misal sol kanat doğru düzgün işledi mi? Golün haricinde.
Bir de direkten dönen top var.
tebrik ederim hocam. Tebrik.
Abdülkerim'in
İşledi mi? Abdülkerim'in ortası ve golün haricinde sol kanat. Misal geçen haftaki gibi Eren'in gidişleri gelişleri hiç gördük mü? E yok. Sané'yi gördük mü? Bir maçın başında çok güzel işler yaptı, böyle bir çalımlar falan filan. E yok. Torreira bugün yok. Yani bu kadar yokluk içerisinde bak maçı Hiçbir zaman kaybeder veya puan kaybeder havası vermiyor Galatasaray. Türkiye Ligi için söylüyoruz ama Tarık Üstün'ün dediği gibi Şampiyonlar Ligi seviyesinde buna lüksün yok senin.
Tabii.
Bu lüksün yok.
Bugün hocam Alisov şu topa dokundu mesela. Dokundu mu ya da? Hadi getirelim onu ekrana.
Dokundu bence.
Tabii.
Ee, Alisov'un iptal edilen e, pozisyon dört ve beşi ard arda ekrana getirelim izleyicilerimizi.
Veya iptal edilen golde bu kadar kısmetin olacak mı şu golde?
Ya Rizespor'un iki tane golü var. Daha doğrusu Galatasaray üç tane gol atmış bir takımdan bahsediyoruz değil mi hocam?
E, tabii.
Öyle veya böyle üç tane gol atmış Rizespor takımı.
Evet.
Şurada bak. Santim ya.
Bu da yine sosyal medyada gündeme geldi. Hocam sosyal medyada evet.
Geldi mi? E geliyor abi, ne yapalım ya? Geliyor. Ben izlediğim an offside bu döner dedim zaten.
Bu evet.
De, izlediğim an. Çünkü o ayak geride kaldı ya. Onu görebildim ben. Beyaz, beyazlık oyuncu gördüm. Büyük bir ihtimal döner dedim. E döndü. Şimdi kısmet bir salise veya bir adım, bir işte topuk boyu ne dersen de şimdi bu gol olabilirdi. E bu golü yedin. Yani bakma sen şimdi üç beş santimden kurtardığına.
O, o konuda da izleyicilerimizi bir kez daha aydınlatır mısın hocam? Nasıl çiziliyor bu görüntü? Nasıl ekrana veriliyor? Ekrana verilme kısmını ben anlatayım. Video yardımcı hakem çizdikten sonra V A R odasından görüntü yayıncı kuruluşun arabasına gönderiliyor. Yayıncı kuruluşta da yönetmen oyunun durduğu bir anda bunu ekrana yansıtıyor.
Ne diyorlar sosyal medyada?
İşte video yardımcı hakem odada niye gecikti, niye geç kaldı?
Ne yapıyormuş yani? Ne, ne yapıyormuş yani video yardımcı hakem? Basıyor makineye, makine ölçüyor işte.
İşte onu anlatır mısın?
Topun atıldığı an önemli.
Topa, topa temas anını belirliyor.
Temas. Evet. E burada da o görüntüde öyle.
Noktaları belirliyor.
Ge-
Makine bunu yapıyor işte.
getirin abi, getirin.
Yani bunun artık yapacak bir şey yok yani. Burada tartışılacak bir şey yok yani.
Bence de yok ama sosyal medyada hocam bugün
Şurada tam topa temas anındaki ayak hareketi benim burada gördüğüm hareketle aynı.
tam ekranı orada verebilir misin? Baştan Orçun.
Evet.
Burada.
Evet.
Devam edelim.
Evet. Bak.
Dur.
E buyurun.
Evet.
Şimdi bu.
Evet. Bu. Getirelim şimdi.
Devam et.
Grafiği getirelim.
E, grafikte bu. Ne yapalım yani şimdi?
Evet, grafikte bu.
Ne, neyi amaçlıyoruz yani?
Evet.
Bak. Adamın kalçası geride, ayak biraz daha geriye düşmüş.
Evet.
Ya ama burada konuşulması gereken şu, niye Şampiyonlar Ligi diye ısrarla üstünde duruyorum. Laçin'in vurduğu pozisyonu görüyor musunuz? Tam vurduğu anda durabilir miyiz? Yani tabii ki bugün bu maçı konuşacağız ama şu pozisyon offside bir kere. Buna inanacağız. Bu metrik bir şey sonuçta.
Evet.
Ama sen o bölgeye durabilir miyiz? Ya şeyden, pilottan sevgili Kaan rica etsem.
Laçin'in vuruş anı.
Evet.
Devam et normal.
Eğer rakibin tam vururken tam devam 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 devam
Orçun oynat. Gole geliyoruz. Offside'ı geçtik.
Evet.
devam
Topa son vuran oyuncu.
Bak.
dursun. Şimdi bu rakibin bir devam biraz daha devam vururken bu rakibin orta sahası değil mi?
Evet.
Evet.
Sen kendi orta sahanla defansının arasına bu oyuncuyu alırsan, oraya sokarsan çok büyük sıkıntı yaşarsın bir kere her şeyden önce. Yani burada yaşadı zaten. Şampiyonlar Ligi'nde bunu çok daha fazla yaşarsın. Hocam bir iki pozisyonda çok güzel söyledi diğer maçlarda izlerken. Özellikle sol kanattaki oyuncu da içeri girse Kerem Aktürkoğlu'nun attığı gol gibi bir gol de olabilirdi bu gol yani.
Tabii.
Doğru.
Dolayısıyla Şampiyonlar Ligi'nde cezayı hemen keserler.
Girerler.
Hiç
E, pe,
Oraya gelirler.
affetmezler yani. Ben işin teknik kısmındayım biraz daha.
Mesela burada Ali Sowe bir pozisyonda bırakmadı Varešanović'e.
Evet.
peki top takibi abi, bak Sané'ye bak. Önündeki adam, topa vuran adam. O takibi yapmazsan, oraya müdahale etmezsen adam rahat rahat şut attı, gol oldu.
Peki bir de diğer pozisyon
Bak duruyor.
Sane orada dokunuyor mu Ali Sowe hocam? Ve faul var mı yok mu diye sana soruyoruz.
Ha.
İki de güzel gol attı ama offside sebebiyle ağlara giden top gol değeri kazanmadı.
Evet.
İki vuruşta vuruş kalitesi açısından
Misal
Çok iyi, çok iyi vuruşlar.
zaman zaman siz bana bazen şey yapıyorsunuz. Ya santrforlar özellikle. Misal Osimhen'de de görmüyorum bu şeyi. O da dalıp gidiyor. Offside'a dikkat eden santrforlara bayılıyorum ben. Şimdi niye dokunuyorsun burada? Arkadaşın gidecek zaten. Topa temas ediyorsun. Etmesen bu pozisyon offside olmaz. Bir. Ama faul mü? Faul. Vardan döner miydi bilemem. Hakemin düdük ağzına gidiyor. Ama çalamıyor. Niye çalamıyor? Belki gollük pozisyon diyor.
VAR'dan dönsün diyor.
Be- belki sonra çalacaktı. Offside olunca offside'a döndü. Hani önce atağı kesmeyin varın bir, çünkü yüzde yüzlük bir pozisyona gidiyor. Belki offside olunca ya offside'a döneyim dedi. Belki atak sonlandıktan sonra faulü çalacaktı. Onu bilemiyorum.
E topa dokunmamış olsaydı burada Ali Sowe ve offside çıkmasaydı hakem offside verdi.
Ama yavaş, şurası net faul.
Faul vermesi gerekmez miydi?
Faul.
Hocam burada topa dokunmuyor mu topu çalan oyuncu? Önce Sané'ye mi dokunuyor yoksa topla birlikte toptan sonra mı?
Evet. Bak topa temas ediyor ama sen rakibinin de önceliğini bak engelliyorsun. İkinci hareketi yapamıyor. Şu anda topa hakim kim?
Sané.
Sane niye gidemiyor? Bu çelmeden dolayı gidemiyor.
Ya zaten pozisyon offside, offside değil mi zaten?
Sence? Evet.
Bunu tartışmaya gerek bile yok.
Evet.
Pozisyon offside çünkü.
Evet.
Benim üstünde durduğum konu şu. Yine pilottan verebilir miyiz
Bakalım.
Şurada da dokunmayacaksın işte.
rica etsem?
Ali Sov'a orada şey yapıyorum.
Hocam, hocam sana bir soru soracağım. Devam, devam edelim lütfen.
Dur. Bu top ayağındaki oyuncu kim?
Sane.
Sané'nin orada ne işi var bir kere her şeyden önce onu sormak gerekir. Sané'yi buralarda gördük mü biz City'de, Bayern Münih'te, Schalke'de falan şuralarda?
Kendisi mi sorumlu kaldı?
Ya bu bir istediğini yapamayınca oyuncu ya bir şeyler yapmaya çalışıyor. Oysa onun, senin işin o değil ki. Bak iki tane stoperin arasında senin en hücumcu oyuncun Osimhen'den sonraki en hücumcu oyuncun değil mi hocam Sané?
Tabii.
Senin orada ne işin var bir kere onu sorgulamak gerekir. Bir de çalımı seven bir oyuncusun. Yani topla oynamayı seven bir oyuncusun. Hiç yapılmaması gereken bir yerdesin bir kere. Yani o işleri hiç yapmaman gereken bir yerdesin. Dolayısıyla bir kere bunu sorgulamak gerekir. Orada ne işi var Sané'nin? O topu niye Sané alıyor? Torreira nerede? Lemina nerede? Gabriel Sara nerede? Dolayısıyla bugünkü orta saha yapısına baktığımız zaman ben baktım orta sahayı beğenenler de var ama bu orta saha yapısında çok zor. Şampiyonlar Ligi'nde çok zorlandı Galatasaray takımı.
Çok zor.
Nasıl olacak peki?
Ya istiyorsan hemen transfere gireyim o zaman.
Önerin nedir?
Şöyle dolaylı olarak gireyim istersen.
Transfere, tamamen transfere girelim, sonra dönelim maça.
Olur.
Çünkü transferle ilgili Ederson konusunda bu işin içinde değerlendirecek misin?
Tabii.
O zaman Ederson Fenerbahçe e, haberleri çıktı. Bu soru da Okan Buruk'a basın toplantısında soruldu. Değerli seyirciler, Tarık üstünde bilgiler de var. Bu arada Hakan Çalhanoğlu cephesinden de bir bilgi aldık. E, Dursun Başkan'ın bir telefonu bana yeter. Dursun Özbek neyi takdir ederse benim yıllık ücretim e, o olur gibi bir cümlesi vardı. E, o konuda Hakan Çalhanoğlu'ndan da bir bilgi aldık. Kaan, onu da ekrana getireceğiz ama önce <coughs> Okan Buruk'un e, bugün Ederson Fenerbahçe'ye e, gidecek mi? Fenerbahçe'nin Ederson'a bir teklifi olduğu gibi bir e, soru geldi. Ona verdiği cevap ekranda. Katılacak diyor. Ederson konusunda Fenerbahçe'nin de e, bir teklifi olduğuna dair haberler çıktı bugün sosyal medyada. Hem Ederson konusu hem orta saha, Hakan'la ilgili de Hakan Çalhanoğlu'nun bu sözlerine dair Hakan Çalhanoğlu cephesinden ben öyle bir şey demedim. Ben konuşmuşum gibi kimseyle konuşmadım şeklinde bir bilgi de Hakan Çalhanoğlu'nun yakınlarından geldi.
Hakan Çalhanoğlu zaten transferini söylemeye bile gerek yok. Yani beğenmeyenler var ya.
Hakan Çalhanoğlu istiyor, orası kesin ama bu tip bir cümleyi kullanmadığını söylüyor.
Bu, bu, bu söylemedim diyor oyuncu yani.
Evet.
Şimdi şunu söyleyelim.
Niye söylesin ki ya? Hakan Çalhanoğlu. Yani
Söyleyebilir hocam. Yani söylemedim diyor ama söyleyebilir de. Bunda bir şey yok. Şu, yani Galatasaray'a yakın olduğunu biliyoruz değil mi Hakan'ın?
ya yakın da yani bu kadar da kendine
Ama söylemedim diyor oyuncu yani.
Hani bu parayı hiç düşünmedim.
Hakan şey yapar mı? Yani ikinci plana atar mı bu kadar da?
Artık bilemiyorum orada ne oluyor ne bitiyor ama şunu söyleyeyim ben. En başta tabii ki çok isim olan kalecilere gitti Galatasaray takımı. Hemen hemen sekiz tane on tane falan kalecilik konuştular, onu biliyorum ben. Son dönemde özellikle Singo transferinden de sonra Ve orta sahaya da yapılabilecek bir ekten bahsediliyordu. Günay'ın performansından sonra orta sahaya biz bir oyuncu alalım. Kaleye de iki bin iki doğumlu, iki bin üç doğumlu, hani o yaştan dolayı yabancı transferini öteleyebilecek bir kaleci alalıma gittiler son döneme doğru. Ama bugün görünen o ki herhalde bugünden sonra karar verdiler mi bilmiyorum ama yine kalede oynayabilecek, Şampiyonlar Ligi'nde oynayabilecek bir kaleciye gidecekler diye çok net görüyoruz. Kime gidecekler şimdi soru bu. Hocanın dediği çok doğru. Yani kim nereye gidecek bilmiyoruz diyor. Şimdi Ederson Fenerbahçe'ye giderse City bir kaleci alacak mı almayacak mı?
Donnarumma istiyorlar işte.
Donnarumma istiyorlar. City Donnarumma'yı almazsa, Ederson gitmezse bu sefer Donnarumma'ya gidecek kaleci, şey, kaleci olarak Galatasaray takımı.
O ne zaman gidecek?
İşte onu söylüyorum. Yani eğer Ederson herhangi bir yere giderse City de Donnarumma'ya gidecek. Dolayısıyla ortada iki tane çok e, iyi isim varken Galatasaray bu ikisinden birine gidecek diye söyleyebiliriz. Yani bundan önce bir hafta önce konuşulan iki bin iki iki bin üç doğumlu bir kaleci alalım. Günay da iyi oynuyor. E, bu finansı iyi bir orta sahaya verebilelim, verelim mantığı sanki biraz rafa kalkmış gibi oluyor bugünkü şeyden sonra, bugünkü maçtan sonra.
Evet.
Dolayısıyla hani hocanın kafasının
Inter kaleci transfer ederse Sommer gelebilir.
aynen öyle, yani kim nereye gidecek diyor ya hoca, onu kastediyor. Yani
Evet.
Ee, Antwerp Teknik Direktörü, özür dilerim hocam.
Ederson
De, tamamlayın.
yani Ederson bir yere gidecek mi? Orada biliyorsun şey gibi, yani puzzle gibi bir yere, biri bir yere giderse öbürü de o tarafa gidecek gibi görünüyor.
İşte orada Manchester United'da e, da bir vurgu yaptı Okan Buruk bugün.
Evet.
Manchester United, Manchester City e, giriş çıkışlar
Tabii.
Tam anlamıyla, tam anlamıyla,
olacak. E, Paris Saint-Germain'in de içinde olduğu, bizim de içinde olduğumuz karmaşık bir <laughs> transfer durumu var. Ben de transfer toplantısına gidiyorum dedi.
tam anlamıyla bunu.
Şu sıralarda da o transfer toplantısı yapılıyor muhtemelen. Steve Wiss de diyor ki Lammens büyük bir transfere imza atmaya doğru gidiyor. Tabii bunun Galatasaray mı yoksa Manchester United mı olduğunu söylemedi. Antwerp'in teknik direktörü. O da gündemde, onu da biliyoruz.
E tabii işte yani dediğim gibi yani
Ya Lammens ya Ederson olacak boyutuna gelmişti hatta.
ya şimdi puzzle'ın parçaları dediğim o. Kim nereye gidecek bilinmiyor şu anda. Şimdi Donnarumma boştayken bu kadar boşta kalmasını sizin aklınız alıyor mu? Ya biri elden çıkacak ki Donnarumma'yı alacaklar değil mi? Mesela City Ederson'u bırakırsa Donnarumma'yı alacak. Ederson boşa çıkarsa Galatasaray Ederson'a gidecek ya da Fenerbahçe neyse. Dolayısıyla hani bundan önceki iki bin iki iki bin üç doğumlu geleceğe yönelik hem yedekleyebilecek hem çok iyi bir kaleciden ziyade artık iş tamamen şeye döndü. Çok çok iyi bir kaleci, birinci kaleciye döndü yani.
Şampiyonlar Ligi'nde birinci kaleciye döndü.
O isim de bu takımlardan hangisinden iyi bir kaleci boşa çıkarsa ona gidecekler.
Kim yakın hocam?
Yani ya Donnarumma da yakın, Ederson da yakın. Bence Ederson. Ama Fenerbahçe'nin de devreye girdiği konuşuluyor. O konuda bir bilgim yok.
Girdi mi? Ha, bilginiz yok mu?
Fenerbahçe konusunda bir bilgim yok. Ama Galatasaray'ın e, bayağı bir konuştuğunu biliyorum yani. Ederson'la bayağı bir konuşulduğunu, bir yere kadar gelindiğini.
Ederson hazır mı?
Hazır mı derken?
Aldığım bilgilere göre buraya gelmeye.
E, tabii.
Oyuncu kanadında bir sıkıntı var mı yok mu?
Ya çok az farklar var diyelim, öyle söyleyelim yani. Yani çözülebilecek şeyler.
Çözülebilecek farklar.
Zaten Galatasaray takımı bir tane oyuncuya, Osimhen'e çok ayrıksı bir oyuncu tabii ki. Yani çok e, değişik bir transfer Osimhen transferi. Bir oyuncuya yetmiş beş milyon avro veren bir takımın iki üç milyonda senin kaleni savunacak bir kaleciden o iki üç milyonun pazarlığını yapmasını ben beklemiyorum işin açığı.
Taffarel bu transferde var mı?
O kesin vardır. yüzde yüz vardır yani. Dolayısıyla hani bir daha söyleyelim de anlaşılsın. Kimin nereye gideceği belli değil şu anda üç dört tane kalecinin. Galatasaray'a gelebilecek tarzdaki, Şampiyonlar Ligi'nde benim birinci kalecim diyebilecek tarzdaki kalecilerin nereye gideceği belli değil. Ama şeyden kesin vazgeçildi, onu söyleyeyim. iki bin iki iki bin üç doğumlu Günay bizi idare eder. Günay'la beraber o genç kaleci, potansiyeli yüksek kaleci. Belki önümüzdeki sene, belki daha sonra o kaleci çok çok iyi yerlere gelecek gibi bir mantık vardı. Bu parayı oraya harcayacağımıza çok iyi bir orta saha alalım. Mesela Bissouma ismi çok konuşuluyor değil mi şu an itibariyle?
Peki hem kaleci hem orta saha olur mu?
Ee, üçü bir, ikisi birden olmaz diye düşünüyorum ben. Yani Singo'yu da katıyorum, üçü birden olmaz diye düşünüyorum ben. Üçten ikisi olacak gibiydi sanki. Gerçi bu sezonda öyle bir sezon ki.
Dün akşam ben Veli Yiğit'i izledim, ileri üçlüyü.
Evet.
Veli'nin şeyi de çok mantıklı geldim. Hakan Çalhanoğlu'yla beraber Inter'in kalecisi gelirse şaşırmayalım.
Dedi. Çünkü e, <clears throat> Veli bu konularda çok iyi de haber alır.
Evet.
E, bir de bilgi paylaşmış Twitter'dan. Galatasaray Hakan Çalhanoğlu için Inter'e henüz bir resmi teklif yapmadı. Önümüzdeki yirmi dört saat içinde bir hamle olursa hareketlilik yaşanabilir. Pazartesi gününe kadar bir girişim olmazsa sonrasında da mümkün olmaz. Hakan Çalhanoğlu Şampiyonlar Ligi'nde olmak istiyor gibi bir.
Evet.
Yani bahsettiğim olay bu. Yani Hakan'a mı harcayacaksın o parayı ya da Hakan gibi bir oyuncuya, yoksa Şampiyonlar Ligi'nde seni götürebilecek bir kaleciye mi harcayacaksın o parayı?
İkisine birden?
İkisine birden zor gibi görünüyor. Çünkü otuz civarında Singo'ya verdiler değil mi? Çok büyük paralar bunlar.
Evet.
yetmiş beş Osimhen'e verildi. Çok yüksek miktarda paralar bunlar. Yani bir anlamda da artık nereye gidiyoruz sorusu sorulur yani bu kadar. yetmiş beş ona ver, otuz ona ver, yirmi ona ver. Hakan'ın da bir bonservis bedeli var. Kendi alacağı bir para var senin dediğin gibi hocam.
Onu konuşurum diyormuş gelen haberler öyle.
Tabii. Ya
Ama e, ama ihtiyacı var mı?
Peki hocam. Evet. Evet.
Bence ikisine de ihtiyacı var.
Inter kaleci transfer ederse bu ikisi gelebilir paket.
Hocam e,
Çünkü orta sahaya ihtiyacı var Galatasaray.
Veli izliyorsa, Veli izliyorsa yazsın bir daha yani bize.
orta saha diyorsun. Tamam yazalım. Hocam e, bugün Sayın Eray Yazgan'dan Kerem Aktürkoğlu ile ilgili sıkıntı çıkarmayacağız açıklaması geldi. Hemen ardından da X'te e, Dursun Özbek istifa e, etiketi şu anda yüz altmış sekiz bin gönderi olmuş. Tabii e, bunu, bu gönderiye e, buna tepki koyanların da yazdığını söyleyelim.
Evet.
Nasıl yorumlarsın? Bu sosyal medyanın geldiği yer, bu normal bir açıklama gibi gör, görünüyor. İşte Fenerbahçe ve Benfica arasındaki transfer görüşmesi, beş gün kala bunun ortaya çıkması, transferde sözleşmede acaba bu maddeden haberim yoktu Fenerbahçe'nin.
Abi profesyonelleri var, niye olmuyor ya?
Benfica bunu haber vermedi mi? Niye bu hale geldi?
Bakmıyorlar mı yani sözleşme detaylarına, şunlara bunlara?
Niye kriz çıktı? Ve Galatasaray'ın Sayın Eray Yazgan'ın açıklaması sonrasında sosyal medyadaki bu tablo ile ilgili yorumunu merak ediyorum.
Hayır, bunu diyelim ki aynı şekilde Galatasaray transferi yapsaydı ne diyeceklerdi? Yani Fenerbahçe'den bu şeyi istemeyecekler miydi? Ya eskiden Metin Oktaylar, efendim Can Bartu beraber aynı formayı giymek bizim için şereftir dedikleri, efendim e, beraberce e, jübile yaptıkları bir ortamdan nereye geldik ya?
Can Bartu.
Nereye geldik ya? Ne var bunda ya? Oyuncu transfer olmuş. Sen bu oyuncudan para kazanmışsın. Sonra bu hak verilmiş. Öyle olmuş, böyle olmuş. Bir tekrar başka bir Türk takımına gelmiş. Ve Avrupa diyorsunuz. Yani diyorsunuz ki Avrupa'da herkes bizi desteklesin. Kerem Aktürkoğlu bu anlaşma olmazsa, izin verilmezse nerede oynamayacak?
Avrupa'da.
Hani Türk takımıydık, herkes birbirini destekleyecekti. Hani milli maçtı her Avrupa takımının maçları?
Hocam seni çok iyimser gördüm ben yalnız ya. Yani öyle olmadığını öyle olmadığını bilmiyor muyuz hocam?
Hayır, öyle diyor ya ya. Hayır hayır. Ya şimdi geneli, geneli
Hocam, hocam bence öyle ama sesi çıkan veya sesi çıkmış gibi görünen şu an sosyal medyadaki bu tablo.
öyle.
Sosyal medyaya baktığın zaman ben gerçeklerle sosyal medyanın tamamen ayrıştığını düşünüyorum.
Ya arkadaşlar sosyal me- sosyal medyayı bir kenara bırak.
Ben tebrik ediyorum Eray Bey'i.
Sosyal medyayı bir kenara bırakalım. İki, hocam iki takımın açıklamalarını biliyor muyuz?
Dursun Başkan'ı tebrik ediyorum kardeşim.
Birbirlerine karşı yaptıkları açıklamaları.
O ayrı.
Onu da söyledi zaten bugün Sayın Eray Yazgan.
Ya tamam da bu kadar büyük, bu kadar büyük tepki varken birbirlerine karşı böyle bir centilmenliği bekliyor muyuz?
Geçen sezonki. Onlara da gerek yok. E olmalı ama artık hocam.
Olmalı başka bir şey. O zaman ta şeye gideriz. Metin Oktaylara gideriz yani. O zaman oraya